Bir sonraki konuşmacımız Sayın Eyüp Çelik de kişisel verilerin korunmasında parolanın önemini. Hep böyle paroladan konuşuruz ama önemini o kadar bilmiyoruz, değil mi?
Bugün biraz hackerlardan ve hackerların aslında bu parolaları nasıl kırdığından bahsedeceğiz. Tabii aynı zamanda bu parolaların güvenliğinin sağlanması noktasında bizim kişisel verileri nasıl koruyacağımız konusu üzerinde konuşacağız.
Harikasınız. Ekran başında da herkes sizi bekliyor. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Merhabalar. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen hem kurum adına hem de organizatörlere teşekkür ediyorum. İsmim Eyüp Çelik, Beyaz Şapkalı Hacker'ım. Uzun yıllardır siber güvenlik ve etik hackerlık üzerine çalışıyorum. Yaklaşık 17 yıldır bu işi yapıyorum. Hali hazırda da bu işin güvenliğini ve danışmanlığını birçok kuruma veriyoruz. Az önceki konuşmacı arkadaşımızın bahsettiği sızma testleri, işte red teaming, yazılım kaynak kod analiz testleri gibi birçok güvenlik testiyle uğraşıyoruz. Ve bunları da hem kamu kurumlarına hem de özel şirketlere bu hizmetleri sağlıyoruz. Bir etik hackerlardan oluşan ekibimiz var. Bu ekibimizle bu işleri yapıyoruz. Bugünkü konum da kişisel verilerin korunmasında parolaların güvenliği. Hep konuşuyoruz parolalar, parolalar. Nedir bu parola ve bu parolanın güvenliği nasıl sağlanıyor, ondan bahsedeceğiz. Şimdi parola ve şifre kavramı diye iki kavram var karşımızda. Parola bizim açık metin olarak gördüğümüz, yani yazdığımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 bizim için parolayı temsil eder. Bu parolanın herhangi bir şifreleme algoritmasıyla, kriptografik bir algoritmayla şifrelenmesine de biz şifre diyoruz. Yani parolanın encode edilmiş, encrypt edilmiş bir çıktısı bizim için şifreyi oluşturuyor. Parola dediğimiz konuysa bu bizim kullandığımız erişim sağlamak için kullandığımız açık metin veriye verilen isim. Şimdi bugünkü roadmap'imde şifreleme nedir, hash nedir, MD5 hash'li parolaların kırılmasından bahsedeceğim. Hemen sonrasında şifre formatlarından biraz bahsedeceğim. Şimdi açık metin parolanın encrypt edilmesinden bahsettim az önce. Bu bizim için şifrelemeyi oluşturuyordu. Bu açık metin parolayı şifreleyen dünyada birçok algoritma var. Bu algoritmalarda işte Windows tarafında kullanılan algoritmalar ayrı. Yani biz oturum açarken kullandığımız bir algoritma farklı bir şey. Bir web uygulamasına girdiğimizde arka tarafta kullanılan o parolamızı alıp şifreleyen ve arka tarafta veri tabanıyla eşleştiren algoritma farklı. Bunlar da en çok karşılaştığımız formatları verdim. Windows için SAM veri tabanı, LANman hash algoritması, NTLM hash algoritması, Challenge Response, NTLM, LM, Kerberos, Microsoft Kerberos gibi konulardan hızlıca bahsedeceğim. 30 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. 20 mi? <laughs> Pardon.
Şimdi hashlere parola kırmayı şöyle iki ana temel prensip üzerine ayırabiliriz. Birinci temel prensibimiz bu parolanın denenmesiyle tespit edilmesi noktasına dayanıyor. Yani işte en çok zaman zaman bizim bireysel olarak da başımıza geliyor. İşte birisinin Facebook'u hackleniyor, maili hackleniyor ya da Instagram'ı hackleniyor. Bu hacklenme mevzularında genelde deneme yanılma yöntemleri kullanılır. Kişinin adı alınır, kişinin adıyla oluşturulabilecek parola özetleri parolalar çıkarılır. Daha sonra bu kişinin sevdiği şeylerden yola çıkıp işte bu Fenerbahçeli, o zaman parolasının içerisinde Fenerbahçe vardır gibi yollarla word listler oluşturulur. Bu word listlerle de parolalar kırılmaya çalışılır. Tabi bunun yanında bizim şifrelenmiş bir kriptografik çıktığımıza yönelik de bazı saldırılar gerçekleştirilebiliyor. Bunlar için online siteler, brute force dediğimiz deneme yanılma yöntemleri var. Rainbow Table dediğimiz daha önceki şifrelenmiş verilerin karşılaştırmasıyla yapılan bir takım çalışmalar yapılabiliyor. Parola olmadan sadece kriptografik çıktının oturum sağlaması için Windows işletim sistemlerinde kullanılan paste the hash diye bir teknik var. Kişinin clear text yani açık metin parolasını bilmenize gerek yok. Kriptografik çıktıyla oturum açma durumu paste the hash. Bunun için de PSH Toolkit adında bir araç var. Metasploit'te en çok kullandığımız Paste the Hash diye bir teknik var ya da kendimiz özel olarak yazabiliyoruz. Wordlist'ler ve Crunch isimli uygulamalarla hashlere, kriptografik çıktılara saldırılar düzenlenebiliyor. Brute force bir parola kırmada en temel yaklaşımlardan biridir arkadaşlar. Parolayı bilmek için deneme yaparsınız. Genelde birçok işte sosyal mecralarda kullanılan parolalarda en çok karşılaştığımız saldırı biçimi deneme yanılma saldırıları. Deneme yanılma saldırılarında da kullanılabilecek araçlar Hydra, Medusa, Ncrack, John the Ripper, Hashcat gibi birçok araçla deneme işlemleri yapılabiliyor. Şimdi şifreleme, hash ve MD5 hash'li parolaları kırmak üzerine konuşacağız. Evet. Şifreleme dediğimiz konudan az önce bahsettim. Şifreleme aslında açık metin bir verinin bir algoritma kullanılarak, kriptografik bir algoritma kullanılarak metnin değiştirilmesi mantığına dayanıyor. Bu mantık aslında ilk defa çok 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 böyle binlerce yıl eskiye dayanıyor. İşte Sezar algoritması denilen bir algoritma ile metinler şifreleniyor. Sezar algoritması bir kelime yazıldığında harflerin kaydırılması usulüne dayanıyordu. Örneğin burada İki satır kaydırmalı bir algoritma mevcut Sezar algoritmasında. B harfi yazdığında B harfi otomatik olarak iki harf sonrasına gidiyor. Yani C ve D'yi alıp iki harf sonrası D'ye denk geliyor. Dolayısıyla bir yazı yazdığınızda mesela yukarıda Privia Security yazıyor. Privia Security'nin hemen yanında bunun Sezar algoritmasıyla şifrelenmiş bir çıktısı var. Bu nispeten kırılması çok çok kolay bir algoritma. Ama tarihteki ilk şifreleme algoritması olduğu için Sezar şifrelemesi bizim için çok önem arz ediyor. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesine neden olan olay da bu Enigma cihazının aslında işte parolaları artık kırabilir bir hale gelmesi ve Alman iletişiminin, şifreli iletişiminin kırılabilir ve bu iletişimden nerelere saldırı yapılabileceğinin tespit edilmesine dayanıyordu. Dolayısıyla Almanlar bir yere saldırmadan önce bu şifreler kırılabildiği için kırılan şifreler üzerinde artık nasıl bir askeri komut gönderildiyse bunlar çözümlenebiliyordu. Tabii o günden bugüne, yani 1945'ten bugüne şifre algoritması, daha doğru tabirle şifreleme algoritmaları çağının altın dönemlerini yaşıyor. Karşımızda belki yüzlerce şifreleme algoritması ve şu anki teknolojiyle en iyi bilgisayarlarla ve bu bilgisayarların işte 4000 tane, 10.000 tane bilgisayarın paralel bağlanarak bir şifre kırmaya çalışmasıyla bazı algoritmalar yaklaşık bizim için kırılma süreleri yüz milyonlarca yıl sürecek kadar iyi algoritmalar mevcut. Bunlardan biri de çok yine web uygulamalarında ağırlıklı kullanılan MD5 algoritması. Herhangi bir clear text metin MD5 algoritmasıyla şifrelendiğinde sizin için 32 karakterlik unique bir çıktı, hash üretiyor. Bu üretilen 32 karakterlik kriptografik çıktıya hash deniyor. Bu hash'in kırılma ihtimali yok arkadaşlar. Hash'ler nasıl kırılıyor? Hash'lere yönelik saldırılar gerçekleştirilerek bütün parola denemeleri tek tek, yani oluşturduğumuz mesela Privia'yı önce oluşturuyorsunuz. Privia'nın MD5 ile hashliyorsunuz ve daha sonra hash'leri birbiriyle karşılaştırıyorsunuz. Bunun için online siteler, Brute Force, Rainbow Table'lar ve word list'ler var karşımızda. İnternet üzerinde mesela en çok parolaların kırıldığı ve saklanan parolaların bir mevcut sayfası var. Bu sayfada daha önce kırılmış olan hashing algoritması olan bir encryption'a sahip olan parolalar kırılır. Kırılan parolalar buradaki veri tabanlarına kaydedilir. Daha sonra dünyanın herhangi bir yerinde bir kullanıcı benzer bir hash'e sahipse parolayı kırmak için o bütün makinaların gücünü tekrar tekrar kullanıp parolayı kırmaya çalışmaz. Çünkü hali hazırda kırılmış bir hash'le bunu eşleştirebiliyor arkadaşlar.
Brute Force'a Türkçe kaba kuvvet saldırısı deniliyor. Kaba kuvvet saldırısı bütün karakterlerin tek tek yazılmasıyla aslında parolaların denenmesine dayanıyor kaba kuvvet saldırıları. A'dan Z'ye büyük harf, küçük harf, rakamların olduğu ve içerisinde noktalamaların olduğu bir liste düşünün. Bu liste terabaytlarca büyüklükte bir liste olabilir. Karakter sayısına göre değişiyor çünkü 7 karakterli bir sayıyla 8 karakterli bir sayı arasında yaklaşık 100 megabayt gibi bir dosya boyutu oynuyor. Bütün olabilecek ihtimallerin denendiği saldırı biçimi bizim için kaba kuvvet ya da daha doğru İngilizce tabiriyle brute force saldırıları. Rainbow yöntemi biraz daha aslında farklı bir yaklaşım. Bu yaklaşımda da hash değerleri alınır. Bu hash değerleri üretilir ve üretilen, yani kriptografik çıktının mevcut hash ile karşılaştırılması sağlanıyor. Burada zamanım tabii kısıtlı olduğu için biraz teknik bir sunum. Zamanım kısıtlı olduğu için bazı yerleri hızlı geçeceğim. Bunun dışında parola kırmak için brute force ve word listler oluşturabilmek için OPH Crack adında bir yazılım var. Bu yazılımla hem Windows hem Linux işletim sistemlerinde, yani platform bağımsız çalışabiliyor. Hepsini de kurup çalışabiliyorsunuz. Bu yazılımla parolalara saldırılar düzenleyebiliyorsunuz. Burada bir örnek çıktımız var. Örnek çıktığımız LM ve NTLM çıktıları, yani Microsoft işletim sisteminin ele geçirilebilmesi için Microsoft işletim sistemindeki kullanıcı parolaları LM ve NTLM isimli iki tane farklı algoritmayla kullanılır. Arada iki noktayla ayrılır. İki tane 32 karakterlik paroladır bunlar. Hash'tir bunlar. Bu hash'lerle toplamda 64 karakterlik bir hash'in kırılması sağlanır. LM algoritması çok eski bir algoritmadır. Windows XP ile birlikte bu algoritma artık hayatımızdan çıktı ama Server 2019 olmasına rağmen, Windows 10 kullanmamıza rağmen LM hala Microsoft'ta geçmişe dönük destek verebilmek adına kullanılıyor. NTLM algoritması da New Technology Landmark manasına geliyor. Bu da yeni bir hashleme algoritması. Bu hashleme algoritması da aktif olarak Microsoft'un kullandığı hali hazırdaki algoritmasına denk geliyor. OPH Crack ile bunun bir kırılma çalışması yapılmış. Birkaç saniye içerisinde bizim verdiğimiz parolayı OPH Crack üzerinde kırabilmişiz. Bunun dışında bazen az önce söylemiştim, şeye ihtiyacımız olmayabiliyor. Clear text metnine ihtiyacımız olmadan kriptografik çıktının kriptografik bir çıktıyla değerlendirilip işletim sistemine sızılması durumu vardı. Yani biz parolayı herhangi bir şekilde kırmadan o kriptografik çıktıyla da işletim sisteminde komutlar çalıştırabilir ve işletim sistemini ele geçirebiliriz. Bunun için de paste hash dediğimiz bir teknik vardı. Bu teknikte de kullanılan işte bazı araçlar var. PSH Toolkit'in kullandığı araçlar ve araçların açıklamaları var.
Burayı da geçiyorum. Metasploit içerisinde yine pass the hash ile ilgili bir kullanılan modül var. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar, SMB pass yazan yerde açık metin bir parola yok. LM anahtarı ve iki noktayla ayrılmış, daha sonra NTLM anahtarı var. Yani kriptografik bir hash değeri, bir çıktısı var. Bu çıktıyı her açık metin olarak parolayı bilmeden de bu çıktıyı kullanarak aslında makinaları ele geçirebiliyoruz. Burada da az önceki komutun çalıştırılmış hali Meterpreter'a düşmüş. Yani makinede bir session oluşturulmuş ve makinenin yönetimi ele geçirilmiş. Onunla ilgili bir ekran görüntüsü. Yine en çok kullanılan parolalarla ilgili, yani dünyada herkesin kullandığı, daha önce kırılmış olan parolaların olduğu ve bu parola belki milyonlarca içerisinde kırılmış parolanın olduğu word listler var. Bu word listlerle de parola denemeleri gerçekleştirilebiliyor. Yani diyebiliyorsunuz ki kullanıcı daha önce kırılmış bir parolayı kullanıyor olabilir. Bunun için öncelikle word listlerle bu parola saldırıları gerçekleştirilebiliyor. Crunch diye bir araç var. Bu da olabilecek ihtimallerde parola üretmek için kullanılan bir yazılım. Mesela içerisinde privia geçen 3 karakterden başlayıp 6 karaktere kadar devam edecek bir parola, yani word list oluşturacak bir komut çalıştırmışız. Bu da bize verdiğimiz parametrelerle parolalar oluşturacak. Dolayısıyla mesela kurumlarda genelde yaptığımız testlerde kurum işte atıyorum şimdi kurum adı da vermek istemiyorum. X banka olsun. X bankanın ismi ve daha sonra sonunda 4 karakterli, 5 karakterli 2016 yılı, 2017 yılı, 2019 yılı gibi parolalar kullanıcı tarafından oluşturuluyor ve bu parolalar Crunch dediğimiz uygulamayla oluşturup word listler oluşturulup saldırılar gerçekleştirilebiliyor. Burada şöyle bir örneğimiz var. Geçmişte Türkiye'ye yönelik bir saldırı gerçekleşmişti. Birçok kuruma saldırı yapılmıştı. Başbakanlık da daha önce bu saldırılara maruz kaldı. Bu Suriye Savaşı sırasında Suriye Elektronik Ordusu diye bir siber ordu kuruldu. Bu Suriye Elektronik Ordusu Türkiye'de Milli Savunma Bakanlığı'ndan Başbakanlığa kadar birçok kuruma saldırdı ve ekranda görmüş olduğumuz parolalar, yani kullanıcı hesapları ele geçirildi. O hesapların parolaları da Twitter'da açık metin olarak yayınlandı. Dolayısıyla bu daha önce açık olarak yayınlandığı ve şu an hali hazırda internet üzerinden bu parolalara ulaşılabildiği için ben de açık olarak ekledim. Zaten Başbakanlık diye bir kurum hali hazırda yok. Böyle bir mail kullanılamıyor artık. Dolayısıyla burada vermemde bir mahsur görmedim. Burada Bazı teknikler ve yöntemler kullanılarak işte en üstte dikkat ederseniz posta başbakanlık gov.tr/ova adresine gitmiş. Yani Microsoft Exchange'e bir saldırı yapılmış ve bu Exchange'deki oturum açan kullanıcıların kurumsal mailine sızılmış ve onların da parolaları sağ tarafta yer alıyor. Bazı parolaların kırılması çok çok zorken bazı parolaların kırılması belki bizim 15-20 saniyemizi almayacak kadar kolay bir şekilde verildiği gözlemlenebiliyor. Burada kişisel veri noktasında işin içerisine girdiğimizde parolası kırılmış olan bir kullanıcının artık mail adresine erişebiliyorsunuz. Mail adresindeki özel, gizli veya daha çok gizli ibareli mailleri varsa, bunlar içerisinde attachment'lar varsa bunların hepsine erişilip kişisel veri ihlali yapılabiliyor. Nitekim bunun işte Türkiye'de başka örnekleri de var. İşte KVKK kurumunun kestiği cezaları da takip ediyoruz. Hangi kuruma ne kesildi? Kesildiyse burada bir veri ihlali var. Veri ihlali mevcutsa içeride büyük oranda bir hacking vakası da mevcut manasına geliyor. Son 2 dakikam, hızlıca toparlıyorum. Parolalara en çok baktığımızda hackerların motivasyonu cybercrime, hacktivism, cyber espionage ve cyber warfare, yani siber savaşlara doğru dünya gidiyor. İşte %66'yı tam renkleri buradan seçemiyorum. Sanırım cybercrime oluşturuyor. Atak tekniklerine baktığımızda atak tekniklerinin de account hijacking dediğimiz, yani hesap parolalarının kırılması, işte şifrelerin kırılması durumu bizim için dünyadaki saldırıların %13.8'ini oluşturuyor. Yani dünyada gerçekleştirilen siber saldırıların %14'ü parola kırma saldırılarına dayanıyor arkadaşlar. Böyle diyebiliriz. Bunu böyle yorumlayabiliriz. Parolalarımızı korumak bir nebze de olsa bazı işler bizim elimizde değil. Ama bazı işler bizim elimizde. Bizim elimizde olan kısım parolalarımızın gizliliği ve güvenliğini sağlamak. Parola oluştururken en az 8 karakterli bir parola oluşturmalıyız. Bu 8 karakterli parola oluşturmanın aslında mevzusu şuraya dayanıyor arkadaşlar. Brute force'tan bahsetmiştim. A'dan Z'ye bütün o klavyede olabilecek karakterleri deneyerek parola kırmaya çalışıyordu. 8 karakterli bir parola kullanırsanız 8 karakterli bir parola kullanmanın kırılması oldukça zorludur. Bu kullandığınız 8 karakterli parolanın içerisinde rakam, özel karakterler, büyük ve küçük harfler kullanırsanız kırılma süresini çok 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 daha uzatırsınız. Yani normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parolasının kırılması atıyorum 50 saniye sürerken büyük harf, küçük harf ve içerisinde rakamların, karakterlerin olduğu 8 karakterlik bir parolanın kırılması aylar, yıllar sürebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden bazı şeyler bizim elimizde, parolamızın güvenliğini ne kadar sağlarsak kendi kişisel verilerimizin güvenliğini de o oranda arttırırız. Çünkü sosyal mecralar kullanıyoruz, Facebook kullanıyoruz, Twitter kullanıyoruz, Instagram, WhatsApp ve benzeri birçok platform kullanıyoruz. Bu platformlar da bizim elimizde olmayan Bizim yönetemediğimiz platformlar, onlara da bir takım saldırılar gerçekleşiyor. Bizim parolamız her ne kadar güvenli olsa da sistemin hacklenmesi durumunda yine parolalarımız clear text metin olarak ya da kriptografik bir hash çıktısı olarak ele geçirilebiliyor deyip bir solukta anlattım. Dinlediğiniz için hem ekran başında hem de burada dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum.